Labs T V'ye hoş geldiniz. Bu seri yeni bir seri. Uzmanına Sorular serisinin ilk videosunda tabii ki de abime torpil geçtim.
Herkese merhaba benden de. Ee, bu videoda beni konuk ettiğin için, benle başladığın için teşekkür ederim. Şu an çok mutluyum senin yanında olduğum için, bu videoyu çektiğimiz için.
Ya koskoca doçent tanıyorum ya, lütfen.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Lütfen, lütfen. on beş yıl önce bir işim düştü. İşim düşmesiyle tanışıp yakasını bir dakika bile bırakmadığım Serda abimle doçent doktor Serda Duman, Baltalimanı Kemik Hastanesi Ortopedi Bölümü uzmanı. Bunu ezberleyene kadar neler çektim ben biliyor musun abi?
Yani evet, söylemesi zor aslında, hastanenin ismi daha uzun ama böyle kısaca kemik üzerine Balta Limanı diyebiliriz yani.
Sadece Baltalimanı deyince oluyor.
Evet, tabi Balta Limanı desem de olur.
Türkiye'nin en güzel e, şeyli, manzaralı.
Manzaralı.
Senin odan da artık doçent olduğu için o manzaralı <laughs> güzel,
Evet. <laughs>
güzel olanlardan. Serda abi küçük birkaç tane sorum var. Bu seri şöyle başladı aslında, buradan geliyor. Ben ufak bir elimle alakalı problem yaşadım ki benim en hassas e, sigortalatmak istediğim yerlerim. E, daha sonra Serda abiye koştum ve bu aslında problemi çok fazla kuaförün yaşayacağını tahmin ederek mesleki olarak bir faydamız dokunsun, sektöre bir katkımız olsun diye Serda abiyi ikna edip çok büyük paralarla
Yani bu buradan eğer bir, bir hadi iki bilemedim bir tıraş ücretsiz e, çıkabilirsem benim için güzel bir şey olacak bu yani.
tak başlıyoruz ilk soruyla.
Başlayalım.
Şimdi aralarda başka sorular soracağım da ilk sorum problemimle alakalı. Tam muayene ettin de belki dedim kamera karşısında da tekrar <laughs> muayene edersin.
Tamam, dinliyorum.
Abi böyle çalışırken elimde hafif böyle bir uyuşma, bir böyle sinirin üst üste gelmesi, artık ne diyorsan bilmiyorum.
Damar damar üstüne binmiş.
Damarda <laughs> öyle bir şey oluyor.
Ha, öyle bir şey yok. Ha.
Ee, neden oluyor?
Şimdi şöyle, yani çok korkacak bir şey yok.
Korkuyorum.
Söylediğin şey aslında bir meslek hastalığı. Tamam mı? Sinir, sinir sıkışması, elde sinir sıkışması. İki şeyden olabilir. Ya el bileğinde ya da dirseğinde sinir sıkışıyordur. Tamam mı? Tekrar ediyorum, damar damar üstüne binmesi diye bir şey yok. Onu bir orada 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 bir anlaşalım.
Damar damar üzerine bilmiyorum abi.
Bilmez, öyle bir şey yok. Tamam mı? Ondan sonra sinir sıkışmasına bağlı olabilir. Bu senin gibi özellikle işte kuaförlerde, elini kullanan insanlarda sık görülen bir şey. Tekrar ediyorum, bir meslek hastalığı bu. Yani mesleğe bağlı, çalışmaya bağlı olan bir şey.
Ne yapacağım?
Ne yapacaksın? İlk başta senin bu arada bu yamuk parmağın tabii benim şeyimi alıyor.
<laughs>
<laughs> Gözü, gözümü alıyor.
Abi dur, ona ayrıca girelim. Şunu bitireyim. Şey çünkü yamuk parmak isteyenler oluyor eğitimlerde.
Yani onu yapmak biraz onu onu yapmak zor.
Onu yapabiliyor musun?
Kırarız da böyle düzeltemeyiz sonra.
Buradan bilenlere selam olsun.
Gerçekten. Bunu düzeltmek için doğuma geri dönmek lazım. Evet, evet. <laughs> Şimdi <laughs> sinir sıkışması diyoruz. Sinir sıkışmasının tedavisi var. Tabii ki ilk önce böyle ameliyatsız tedavilerle, işte el bilek, elinizi kullanmadığınız zamanlarda el bilek atelleriyle devam ediyoruz. Bunlarla geçmezse böyle çok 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 gece uyandıran E, bir ağrı, uyuşma, elini böyle sallamak zorunda hissetmek gibi durumlar olursa o zaman ameliyat ediyoruz son çare.
Oo.
Evet. Seni de inşallah bir gün keseceğim.
Peki şey, bu kıtlama mevzusu.
Evet. Ya bu kıtlama meselesi gerçekten insanların böyle çok taktığı bir şey. Bu kıtlama önemli bir şey değil. Bu ses çıkması, eklemlerden ses çıkması önemli bir şey değil. Normal. Herkeste var. Evet.
Ha, kıtlayınca şey yapmıyor.
Evet. Normal. Rahatlamıyorsun. O psikolojik bir şey.
O kadar. Ama parmağı yapamıyoruz diyorsun.
Normal yani. Evet. Onu yapamıyoruz. Onu
Buradan duyuruyorum parmağı isteyenlere.
bu kuaför kuaför parmağı.
Özellikle o kendini biliyor. Böyle burada topuzu olan bir abim var benim. Bu parmağı özellikle istiyor ama Serdar abi tanırsın. Fikret abi de çok istiyor benim parmakları.
Ya Fikret isterse yaparım.
<laughs> Şimdi sizlerden gelen bir soruyla devam ediyorum. Bu sektörde ben geçen hafta story attıktan sonra bununla alakalı bayağı soru geldi abi sana bu arada. E tabi ücretsiz danışmanlık şimdi herkes istiyor.
Tamam. Tamam, şimdi, şimdi onu onu ben söyleyecektim.
<laughs>
Bu sorduğumuz sorulardan herhangi bir şey alıyor muyuz, almayacak mıyız? Yani bu işi biz şu an bedava mı yapıyoruz?
Ee, abi sen bir devlet görevlisisin.
Tamam, bunu aldık mı? Peki ben.
<laughs> Randevu alıp <laughs>
Evet. Evet, yüz seksen ikiden randevu alabilirsiniz de bağlandı.
Ee, bu şey olsun.
<laughs> Anma hizmeti olsun.
Sektöre bir katkı olsun abi.
Tamam, tamam, tamam.
<laughs> Demeyelim de.
Benden.
Şimdi bir e, takipçim şunu söylemiş, meslektaşım. E, bu parmak takılması diye bir şey varmış abi. İlk defa duydum ben de. Parmağı takılıyormuş ve başkası ya da kendi böyle zorlayarak kaldırıyormuş. Bunu nasıl çözebilirmiş?
Şimdi bu parmak takılması dediğimiz şey şu. Tetik parmak diye bir şey var. Bunun adı tetik parmak.
Tetik.
Tetik, tetik çekme hareketinden. Tetiği çekerken de işte özellikle elini kullananlar, silah kullananlar ilk başta bu yüzden adı böyle olmuş. Parmak böyle kalıyor. Bazen ilk başlarda kendiniz açabilirsiniz ama daha sonra bir böyle öbür elle yardım edilerek açıyor. Bunun adı tetik parmak. Tamam mı? Bu takılma dediğimiz şey bunu söylüyor. Bunun da az önce söylediğim gibi ilk başlarda bir şey yapmaya gerek yok. Biraz masajlarla falan geçebilir. Ama geçmezse, böyle işini yapmanı, makas kullanmanı engelleyecek duruma gelirse o zaman onun da e, ameliyat dışında bir şeyi yok.
Hocam şimdi her şey her şeyi ameliyata bağlıyoruz.
Hocam biz keseceğiz. Biz bunun için çalışıyoruz. Tabii ki.
Yani her şeyi her şeyi keseceğim bir tek.
Yakaladığımızı kesi- kesiyoruz hocam yani.
<laughs> Peki böyle şey ameliyat işte atıyorum senden ameliyat yaptırmak isteyenler randevu alıp mı geliyorlar?
Ya şimdi şöyle, ilk önce bu tetik parmağın ameliyatını söyleyeyim kısaca. Bu çok basit bir şey, böyle çok korkulacak bir şey değil. beş dakikalık bir ameliyat. E, lokalle de yapılabilir. Tamam mı? beş dakika sonra işe güce devam. Senin böyle elemanlar şey isterse, bu yüzden rapor isterse gerek yok.
Ya benim benim elemanlar genelde kendisini o kendini biliyor.
Ertesi gün çalıştır yani. Evet.
Ee, tutar boks çuvalına vuracağı yere demirine vurup elini kırıp iki üç hafta gelmezler.
Evet.
Genelde öyle bir e, huyları var.
Ya evet.
Öyle bir günlük iki günlük yatmalar bizimkilere göre değil abi. Hani yapacaksan iki hafta yapacaksın.
Ama ona da ona doğru söylüyorsun. O acemi boksör kırığı oldu. Yumruk atmasını bilmeyenler de işte acemi boksör. Tabii tabii.
Oluyor değil mi?
O kırığın adı acemi boksör kırığı.
Öyle bir şey var. Ha, bayağı var yani öyle bir şey.
Tabii var. Yumruk atmasını bilmeyen adamın sonu. Senin şeyden
Şimdi bir sorumuz daha var. Ee, bu yakinen bildiğim bir soru çünkü bundan birkaç yıl önce eşimi de bu konuyla alakalı tedavi ettiğini bildiğim için özellikle e, şey yaptım, bu konuda bilgi alayım diye.
gönder. Hazır.
Tenisçi dirseği.
Tenisçi dirseği, tenisçi dirseği. Şimdi
Her ne kadar kuaför olsak da tenisçi dirseği. Çünkü çok fazla biz kolla işimiz var ya. Böyle fön çekerken.
yani şimdi hastalığın adı tenisçi dirseği. Dirseğin dış tarafında görülen ağrı. İç tarafında görülen adı da golfçü dirseği. Aynen öyle. Şu harekete, yani tenisçiler şöyle backhand vuruyorlar ya, o yüzden özellikle dirseğin bu tarafında kasların yapışma yerinde kemikte bir ödem olması dediğimiz hastalığın adı epikondilit tıbbi adı. Ama işte halk arasında tenisçi dirseği. Gerçi bizim halkta tenis e, oynama oranı biliyorsun çok yüksek olduğu için.
Çok yüksek. Özellikle biz e, sektörel olarak inanılmaz çok tenis oynuyoruz.
Evet. Yani şu hareketi siz de sık yapıyorsunuz. İşte ev hanımları bez sıkarken, işte inşaat işçileri genellikle böyle işte mala kullanırken, mala vururken ondan sonra e, burada ağrı olur. Bunun adı tenisçi dirseği. Bunun ameliyatsız tedavileri daha çok ön planda. İşte oraya e, önce biraz buz tedavisi, istirahat e, veya çeşitli işte iğneler yapıyoruz. Kök hücre yapılabilir. Ondan sonra kortizon tedavisi yapılabilir. Bunlardan fayda görüyorlar genelde.
Ameliyata gerek yok değil mi bunda?
Ameliyat en son çare. Biz öyle kes, daha şu an kesmedim ama onun da onda da en son şey bulamazsak bütün işlemlerden fayda görmezse kesiyoruz.
Kesmedin yani daha. Daha şu...
Kesmek bizim işimiz. Evet.
Ee, çok teşekkür ederim abi. Anladığım kadarıyla sana her geldiğimizde kesileceğiz.
Rica ederim. Hocam aynen öyle.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ya evet.
Keselim. Sorulardan bir tanesi de e, bizde çok fazla gözüken, çok sık, benim de çok sık yaşadıklarımdan bir tanesi, her ne kadar söylemesem de e, boyun ve bel ağrıları. Duruş bozukluklarından dolayı mı kaynaklanır, neden olur, çok mu yoruluyoruz, çok mu saat çalışıyoruz vesaire.
Yani çalışmayana ekmek yok. Önce bununla başlayayım. İkincisi şimdi tabii siz ayakta oturan bir insana insan üstünde çalışıyorsunuz ve sürekli böyle bir pozisyonda çalışıyorsunuz. Uygun olmayan duruştan kaynaklı. Boyun ağrıları.
Uygun olan nasıl oluyor?
Ya uygun olan dik durmak lazım.
Böyle böyle nasıl çalışıyor?
E, öyle işte öyle çalışamazsın ama şimdi sen burada e, şimdi burada sen böyle öne öne dönük olarak çalışırsan olmaz. Vücudun belin değil, kollarınla hareket edeceksin. Kolların dik duracaksın yani.
O zaman koltuğu çek yukarı.
E, aynen öyle. Kendine uygun yükseklik ayarlayacaksın çalışırken de.
E, tamam da bunun cevabını ben de verirdim.
E, tamam, evet.
Yani sekiz yıl tıp okumuyor. <laughs> Pardon abi.
Tamam, evet.
<laughs>
Sana ünlü Picasso'nun şeyiyle cevap verirdim ama boş ver. kırk sene artı beş dakika.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet, tamam.
Ya burada hani takılıyorum.
<laughs> Devam.
E, saygımız büyük tıp e, alemine sonra.
Şimdi bel ağrısı, boyun ağrısı biraz böyle özellikli bir şey. Çok uzun bir şey. Şimdi böyle çok kafa e, şişirmeye, olayı uzatmaya gerek yok ama en önemli şey pozisyonla ilgili bir şey. Çözümü de kısaca söylüyorum. Bir, bir kere dik duracaksınız. Basit. Dik duracaksınız. İki, ayna egzersizi denen bir şey var. Aynanın karşısında özellikle evde, işte banyoda çıplak, artık giyinik, tercihe bağlı. Tamam mı? Dik duracaksınız ve kontrol edeceksiniz kendinizi. Hem önden hem yandan.
Ha.
Evet. Sor, soracaksın, sormadan söyleyeyim. Genellikle korse vermiyoruz bu pozisyonel durmalara bağlı olarak.
Hmm, aynen onu diyecek.
Korse kullanımının bir faydası yok. Tam tersine kasları zayıflattığı için çok kullanmıyoruz. Eğer altta yatan böyle bir kemik problemi yoksa, ki çoğumuzda yok. O yüzden korseye de gerek yok.
Spor?
Spor, pilates. Bayanlar özellikle pilatesten çok fayda görüyorlar.
Niye erkekler yapamaz mı hocam?
Ya erkekler de yapabilir.
Niye cinsiyetçi yaklaştın?
Doğru söylüyorsun, haklısın. Özür dilerim. Ee, bayanlar, kadınlar, bayanlar da değil, kadınlar fayda görüyorlar.
Ne bileyim o kelepçeleri tutup kalk.
Sen de fayda görebilirsin. Erkekler de fayda görebilir. Pilates güzel bir şey. Neden? Kasları geriye uzatıyor. Onun dışında boyun bel egzersizi kesin çözüm. Tekrar söylüyorum. Önce dik duracaksınız.
Ve son sorum. Gelen sorulardan en sonuncusu. Çok sık ayakta duruyoruz. Zaten bunu hep söylüyorum ama ayakkabı tercihi.
Evet.
Yani bizim çok sık ayakta duranlar için özel olarak e, önerebileceğim bir ayakkabı şekli var mı? Marka belirtmeden. Çünkü sponsorluk ücreti almadım. Almadan kimseye marka.
Şimdi ayakkabı şöyle. Ya bu sadece senin için değil. Yani sizin meslek için değil, her meslek için öyle. Ayakta uzun süre kalan, kalınan bütün mesleklerde en önemli şey ayağınız rahat olacak. Rahat olması lazım. Yani bunu kadınlarda diyeceğim, yine müdahale etme bizde diye. Çünkü ucu dar topuklu ayakkabı giymediğine normal hayatta farz ederek <laughs> söylüyorum. Ee, ucu dar topuklu ayakkabı uzun süreli ayakta kal, kalınan durumlarda çok büyük sıkıntı. Hem topuk ağrısı yapar hem parmak ucunda eğrilik yapar. İstediğimiz bir şey değil.
Şöyle bir doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Gün içerisinde ayakkabı değiştirme diye bir şey var. Hani ayakkabının şeklini aldığı için, şey, ayağın şeklini aldığı için gün içerisinde tekrar ayakkabı değiştirirseniz tekrar ayak e, sağlıklı kıvama gelir falan gibi. Doğru mu yanlış mı?
Ya öyle değil o aslında şöyle. Şimdi uzun süre ayakta kaldığın zaman ayağın şişer doğal olarak. Kan aşağıda birikir, yukarı çıkamaz. O yüzden mesela biz ayağını uzat diyoruz, biraz dinlen diyoruz. Şimdi bu sıkıştığı zaman e, ayakkabıyı değiştirip daha geniş bir ayakkabı giyersen aslında rahatlarsın. Tamam mı?
Hmm. Bunun ameliyatı yok.
Problem bu. Evet. En önemli şey ucu geniş. Ucu da evet ameliyatı yok.
<laughs>
Aslında ameliyatı da var. Ee, Kadın, kadınlarda e, baş parmak eğriliklerini ameliyat ediyoruz tabii ki. Estetik, ayak estetiği.
Aa, oradan oraya girdim. Bir de topuk dikeni var da girmeyeceğim oraya.
Yani ayak estetiği diyoruz ona da.
Ayak estetiği de yapıyorsun.
Evet, öyle pazarlanıyor.
Ayak estetiği yaptırmak isteyenler bu alt tarafta.
Evet.
<laughs>
<laughs> Öyle yani. Ucu geniş, altı yumuşak, rahat ayakkabı.
Evet.
Topuklu istemiyoruz.
Çok önemli. Burası çok önemli.
Aynen öyle.
Abi şimdi o kadar fazla soru var ki ben bu soruların hepsini sana sormaya kalksam buradan sekiz on tane video çıkar yani.
E yani işte o soruların hepsini belli bir ücret karşılığında cevaplayabilirim. Yani ücretsiz bu kadar. Programın ikincisini yaptığımız zaman <laughs> daha geniş detaylı bakacağız hocam.
Abi ikinciyi ne zaman? Ne zaman? <laughs> O zaman soruların soruların çoğunu ikinci e, videoya ayırıyoruz.
Aldığımız aldığımız ücrete göre karar vereceğiz.
İ B A N numaranı videonun şeyinden sonra bana yollarsan abi gerekli ödemeyi.
Evet. Tamam.
E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Herkese selamlar, teşekkürler.
Serda abi bana konuk olduğun için çok çok teşekkürler.
İlk konuk olmak benim için onur.
Buradan kesinlikle.
Herkese selamlar.
Ee, inşallah e, Cut Labs T V'nin takipçileri buraya e, daha fazla e, yoğun ilgi gösterecektir diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese bir sonraki videoda görüşmek üzere.